Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Bugün ne yaptığımızı biliyor musun? Bir söyle bakayım ne yapıyormuşuz?
Ağaçlarla süsleriz. Ben biliyorum yani.
Sen biliyor musun yerini?
Evet, siz bilmiyorsunuz.
Ama ben sana sürpriz yapacaktım.
Evet.
Ben sana sürpriz yapacaktım. Sana kim söyledi yerini?
Arkadaşlar biz konuşuyoruz sonra.
Söyle bakayım. Söyle kulağına. Senin fikrin mi var?
Evet.
Ama bir dakika ya. Her şey şu an çok şaşkınım biliyor musun Kuzey? Çok şaşkınım.
Dur bir şey getireyim sana.
Ne getireceğim bana?
Oyuncak.
Ama ben sana Lego sürprizi yapacaktım. Yeni Lego almıştık.
Evet.
Sen biliyor musun onu?
Tamam.
Peki hazır mısın?
Hazır mı?
Bak burada bir yerdeydi. Burada bu ayakkabı da ne biliyor musun? Tek kalmış bak orada, görüyor musun?
Dur mu?
Evet. Bunu sen ufakken bak kaç numara?
Evet, nerede?
19 numara. Senin ilk ayakkabın bu. Bir tane tekini AVM'de düşürmüştük.
Düşmüştü.
Evet, burada diğerleri. Burada bir sürprizimiz daha var. Onu görmesin. Arkadaşlar. Ne oldu?
Oldu.
Bir dakika. Önce bir dakika. Sakin. Mutlu olduk mu?
Bu da böyle.
<laughs> Sürpriz. Ama Kuzey, elimdekini aldın, gitti. Sence bu hoş bir davranış mı?
Hoş.
Değil. Ne yapıyorduk? Bir hediye aldığımızda teşekkür ediyorduk değil mi oğlum?
Düştünüz.
Teşekkür edersek çünkü hem de sana hediye veren kişiyi mutlu ederiz.
Baba ayıyoruz.
Bunlara dikkat et. Bunlara dikkat et, tamam mı babacığım?
Ayıyoruz.
Heh.
Ayıyoruz.
Açalım mı?
Şum.
Bunların içinde ne var biliyor musun?
Merhaba.
Bir ağaçlar var. Sen bu arada ağaçları buradan sen bunu ilk gördün. Biliyorum ben.
Aslan arkadaş.
Sen bir haftadır bunu saklıyorum. Bir haftadır bunu saklıyorum. Ana burada şey var. Dur şunu bir açalım hemen arkadaşlar. Evet, şimdi bunu açtık.
Yes baba.
Dur bir dakika, şuraya yavaş yavaş yavaşça. Yavaşça. Heh.
Ben size yapacağım.
Ah ne güzelmiş bunlar. Bir şey söyleyeceğim sana.
Ben şimdi size bir şey yapacağım.
Hadi yap bakalım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ne?
Ağaç var.
Açtan yapacağım.
Ağaç var orada.
Açtan yapacağım.
Baksana. Burada değişik değişik şekiller var.
Aç düşmüyor mu?
Evet bak, hayır. Bir dakika. Baksana buradaki legolara. Bunlar değişik.
Baba ne yapacağım?
Değişik şekiller var. Ağaçlar var. Kuzey. Buraya çok güzel bir şey yapabiliriz bak.
Baba açtan düşüyor.
Bak bir sürü ağaç varmış içinde çıktı, gördün mü?
Nasıl düşüyor?
Bak böyle koyuyorsun. Ama niye düşüyor bu?
Niye düşüyor Kuzey?
Tavşan için.
Bir şeyin üstüne mi koyuyoruz acaba? Böyle mi? Yok. Allah Allah. Bunların altlarında böyle çapaklar var. Bak bunların temizlenmesi gerekiyor. Tamam. Tamam. O zaman güzel bir kule yap bize de arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlara kule mi yapıyorsun acaba? Hadi bakalım. Yenilerle bir kule yap hadi.
İtfaiyeci.
İtfaiyeci kulesi mi yapacaksın?
Evet.
Hadi bakalım. Ama itfaiyeci kulesi çok mu yüksek olur? Çok yüksek olur sanki itfaiyeci.
Şaşırsın baba.
Olsun değil mi? Zaten yüksek olsun.
En tabalı olsun. Üstüne yıkalım.
Ne yapalım?
Yıkalım.
Yıkalım mı? O zaman hızlıca yap bakalım bir tane kule.
Evet.
Üst üste koy.
Bak bu ne?
Üst üste koy bakalım.
Ağaç ya. Çiçek daha götürüyor.
Vay. Rüzgar mı çıktı? Bak şunlara bak.
Bu yani fırtın.
Fırtına mı geliyor? Hadi bakalım o kule yapalım mı beraber? Ben de yardım edebilir miyim sana?
Hayır.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Sen başarabilir misin?
Böyle arkadaş olsun.
Hep bu hangisinden çıktı biliyor musun? Hangi videodan? Bu var ya bir tane bu. Yapabilirim ben, yapabilirim. Kendi kendime yapabilirim. Hep o videodan. Ama aferin, güzel. Özgüvenli ol. Sen başarabilirsin.
Kalbi yapabilir.
Ama yapamadığın noktalarda da büyüklerinden yardım almayı da unutmuyoruz.
Yardım edin.
Evet, yardım edin diye yardım istiyoruz. Tamam mı babacığım?
Yardım istiyorum.
Hadi bak şimdi şöyle üst üste kuleleri.
Hayır bak.
Ha, buldum. Yarışalım mı?
Hayır yaraşmasam. Baba ben şimdi size.
Ama artık kuleni yap hadi, merak ettik yani. Çok merak ediyoruz.
İki sesi için arkadaşlar.
Ne yapacağız?
İki sesi.
Ne yap? Yüksek sese?
İki sesinden de.
Öyle mi?
Evet öyle.
Bu arada
Bak ağaçlar. Ağaç yanıyor.
ağacın yandığını nereden biliyorsun?
Baba.
Gerçi senin yaşında şu her şeyi yaşadın sen. Şu 3 yıllık hayatına Kuzey, ya 3 yıl olmadı daha da Mart'ta olacak. 3 yıllık hayatına neler sığdırdın biliyor musun?
Arkadaşlar.
Vallahi bir düşün, 3 yıllık hayata neler neler sığdırdın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Şimdi kuru yapacağım size.
Hadi yap, bekliyor arkadaşlar. Hadi. Çabuk. Acele et birazcık. Çok yavaşsın usta.
Gidiyorlar.
Usta çok yavaşsın.
Hı?
Çok yavaşsın usta.
Hı?
Yavaşsın, yavaş usta, yavaş. Biraz daha hızlı olman lazım.
Tamam.
Lütfen. Heh, seri ol biraz ya.
Yavaş ama.
Ama çok yavaş, böyle iş mi biter ya?
Bir işimi biter. Sonra siz de olsun.
Arkadaş gitmiyor.
Gitmiyor mu? Olmadı mı? Oldu mu? O ne?
Fa fa.
Fa fa o ne?
Fa fa.
Fa fa.
Fa fa.
O zaman üzerine bir tane daha koy. Neye benzedi öyle? Sanki arabanın önü arkası hatchback bir araba ama tavana şey koymuşlar böyle arabanın. Değişik bir şey oldu. Bence çok değişik bir şey oldu yani.
Arkadaşlar.
Efendim.
Sizi çok eve gelince sizi yiyeceğim.
Eve gelince yiyecek misin?
Evet.
Ama o zaman gelmezler ki.
Kızıtlamış size.
Gıdıklayacak mısın?
Evet.
Ama o zaman gelmezler. Nasıl yersen? Nasıl kaçarlar, gelmezler.
Kaçarlar.
Kaçarlar tabii.
Gıdıklayacak mı?
Hayır. Gıdı gıdı. Çok küçük minik. Böyle minicik. Minicik. Minnacık.
Arkadaşlar.
Ha.
Bunu ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar böyle bir şey yaptı. Böyle de işte Lego parçaları var. Böyle üst üste koyuyorsun işte, eğleniyorsun işte. Değil mi oğlum?
Arkadaşlar bunu ne yapıyoruz?
Böyle böyle. Bak ben de yapıyorum. Ben de şöyle. Bak sana yardımcı olacağım şimdi. Bak bunları.
yardımcı Olma bana, ben kendim yapacağım.
Ama bir şey söyleyebilir miyim sana Kuzey? Bir şey söyleyebilir miyim oğlum?
Baba.
Babacığım, paylaşmak çok güzel bir şey.
Arkadaşlar ben size paylaştım.
Oyuncakları paylaşacak mısın?
Dur.
Oyuncakları paylaşmak çok güzel bir şey değil mi oğlum?
Evet.
Arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle oyuncaklarımızı paylaşalım.
Evet.
Aferin. Aferin oğluma.
Aferin.
Çak.
Çakacağım.
Çak ama elim havada kaldı.
Bak kule.
Elim havada kaldı. Bir kere çak. Bir kere de olur. <laughs>
Çakacağım.
Ya Kuzey, ama babanın eli havada kaldı. Öyle mi? Ah, teşekkür ederim. Allah razı olsun senden. Beni onurlandırdın.
Korkutacağım.
Arkadaşlar.
Yemeyeceğim, sizi yiyeceğim.
Ne zaman? Bize gelince mi?
Evet.
Ama gelmezler ki o zaman.
Gelmişsinler.
Bize gelmezler o zaman. Kaçarlar senden.
Ne?
Gel bilmiyorum artık.
Ne kaçarlar?
Kaçarlar bence, gelmezler.
Ne kaçarlar?
Bence gelmezler.
Arkadaşlar neye kaçarsınız?
Çünkü yemenden korkarlar.
Neye kaçarsın?
Yemenden korkarlar, yersin diye gelmezler.
Ne kaçarlar?
Evlerine kaçarlar. Herkes evine kaçar.
Hangisini?
Hepsi evine kaçar.
Ben de hazırım. Neredesiniz?
Dinozor olursa bile hiç gelmezler.
Siz yemeğe geldim.
Aa, gelmezler. Kaç kaç kaç. Aha. Bence arkadaşlar.
Eve gidin.
Eve gidin hemen.
Yağmur yağacak yoksa.
Yağmur yağacak yoksa eve gidin arkadaşlar. Arkadaşlar biz de şimdi hemen saklanmaya gidiyoruz. O yüzden kendinize çok iyi bakın.
Ne saklanacağız?
Evet, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Hadi sizi çok seviyoruz. Kuzeyciğim bay bay yapalım mı oğlum?
Hayır mor.
Bakarak ama bakarak. Kuzeyciğim bakarak.
Bye bye.
Ha, öpücük. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Mua.
Bizi her nerede seyrediyorsanız sizi çok seviyoruz.
Hayır. Öpmek. Mua. 5 tane sürpriz vereceğim sana.
Tamam. Hadi bay bay.
Gitme, sürpriz vereceğim.
Görüşürüz. Sürpriz mesajı. Çabuk acele kapatıyorum. Bitti. Video bitti. Şu an kapatmış olmamız lazım. Hadi acele bitti. Son 10 saniye. Bir.
Arkasını arkadaşlar.
Bakalım. Aa!
Arkasını arkadaşlar Emre götürün.
Eve mi götür? Sen bunu arkadaşlara mı yaptın?
Evet. Şimdi götürün.
Arkadaşlara mı yaptın onu sen?
Alsana.
Ver. Arkadaşlar bakın. Aa, çok güzel. Teşekkür ederiz. O zaman bay bay.
Emre götür. Bye bye.
Kuzey videolarda 20 kere bay bay diyoruz. Bir kapatamıyoruz ya. Kesmiyorum ben de. Düzgünce. Bay bay.